Excel'de bir formülü nasıl yaptıracağınızı bilmiyor musunuz? Artık Excel öğrenmenize gerek yok arkadaşlar. Yapay zekaya promptu doğru verirseniz istediğiniz hesaplamaları sizin için yaptırır. Hatta dashboardlar yani rapor sayfaları da oluşturur. Promptu doğru vermek çok önemli. İngilizler, Amerikalılar trash in trash out der. Yani kötü bir şeyle iyi bir çıktı bekleyemeyiz. Prompt sorgulama yeteneklerinizi geliştirin. Çok uzatmayalım. Hemen örneğimize geçelim. Hemen geldim Claude'a. Bakın dedim ki bana küçük bir işletme için profesyonel bir aylık gelir gider takip ve analiz Excel dosyası oluşturmanı istiyorum. Dashboard sekmesi de olsun. İşte bu dosyayı şu kodu kullanarak indirilebilir bir Excel formatında ver. Ve bakın biraz çalıştı. 1-2 dakika, çok değil. Ve hemen bana böyle bir Excel verdi dashboardlarıyla. Bakın gelirler, giderler, aylık özet, kategori analizi. Yani artık bilsem bile yapmıyorum. Çünkü yapmama gerek yok. Yani böyle bunu ona bağla, o satırı o sekmeyle bağla falan. Hani belki bir yarım saat, bir saatimi alacak bir iş olurdu bu. Bakın bu tarafta işte şu anda ne kadar toplam gider? 143.520. İşte buraya 8.000 lira daha gider eklediğimde 143.000, 151.000'li bir şey olmasın. Evet doğru. Gayet çalışıyor. Bunu test etmek lazım tabii. Aylık trendimi veriyor. Bu örnek veriler girmiş kendisi benim anlamam için. Bunu bile yapmış yani. Eyvallah Claude. Ben bunu Claude'da yapıyorum. Bu işlerde Claude daha iyi arkadaşlar. O yüzden Claude'u tercih ediyorum. Böyle bu işte renklendirmeyi, işte alternate coloring falan filan var ya, bu tarz alternatif renklendirme falan gibi işlerini çok iyi yapıyor. Bakın burayı ayrı renk yapmış. Buraları ayrı, sonuçları ayrı renk yapmış. Aylık özet tabloları oluşturmuş. Yani artık öyle çok da Excel bilmeseniz bile bir hayli komplike Excel dosyaları oluşturabilir ve bunları promptla güncelletebilirsiniz. Yani yarın bir gün başka bir ihtiyacınız oldu, onu da verebilirsiniz. Veya bir Excel'iniz var, atıp burada o veriyi görselleştirmesini isteyebilirsiniz. Veya var olan bir Excel'inizi Claude'a atıp bunu daha düzenli ve gelişmiş hale getirmesini isteyebilirsiniz. O yüzden çok faydalı. Eğer kanala abone değilseniz bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın ki bu yolculuğa birlikte devam edelim. Yapay zeka araçları ile ilgili pratik tavsiyeleri vermeye devam edeceğim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.